Edinilen bilgiye göre Kemal ve Gülizar Karaca çiftinin yaşadığı katlı evin garaj bölümünde henüz bilinmeyen bir sebeple yangın çıktı. Yangının fark edilmesi üzerine çevrede bulunan vatandaşların yardımıyla Kemal ve Gülizar Karaca çifti dışarı çıkartıldı. İhbar üzerine Ulhayeni itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın diğer evlere sıçramadan kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında Kemal ve Gülizar çiftine ait iki katlı ev kullanılmaz hale gelirken Rıza ve Seba Telli çiftine ait iki katlı evde hasar oluştu. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.